Hepinize selam arkadaşlar. İşte yüzümü gördünüz arkadaşlar. Ben oraya yazmıştım hatta. Hani size attım ya dün bir tane şey. Ben de yüzümü göstereceğim falan diye. Yüzümü göstereceğim falan diye. Evet arkadaşlar, bu arada yüzümü gördüğünüz üzere de bir de şekilde değişik PKX'de resim de var. YouTube resmi de var. Bu şekilde değişik değişik resimler koydum. Burada da bir kas var arkadaşlar. Şu YouTube'un içinde abone olmadıysan abone ol tuşları var. Hemen abone olun arkadaşlar. Oyuna beklerim bu da. Bir dakika, gözüküyor mu? Şu şekilde oyuna beklerim. Bu da böyle zaten. Evet arkadaşlar. Bu şekilde, hatta benim kulaklığım nerede? Şu şekilde, normal kapı böyle değil. Normal kapı böyle değil. Ama başka başka kap koydum buna. Evet, bir dakika. Şöyle ayarlayayım yerine. Hı. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde ışıklı bir kulaklığım var. Ha, rengarenk. Ama buradan tam gözükmüyor. Daha güzel renkler bunlar. Değişiyor buna şeye göre renk. Bu şekilde değişik değişik renkler oluyor. Şarj var şu anda. Işıklı, buradan da ışıkları da gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde kapıda böyle gösterdim az önce zaten. Arkadaşlar bir de size çizdiğim resimleri de atıyorum bildiğiniz üzere. Daha fazla çizip atmaya planlıyorum arkadaşlar. Benimle ilgili sorularınızı yorumlarda bakacağım arkadaşlar. Yorumlara atabilirsiniz. Yani yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben yorumlara bakıyorum her zaman. Yani yazmış mısınız, yazmamış mısınız? Bakıyorum yani, sorunlarınız da oluyor çünkü. Bana sorunlarınız, yani mesela ben kaç yaşındayım dersiniz. Şu anda 10 yaşıma gireceğim. Evet, küçük olabilirim ama her şeyi yapıyorum. Bu arada arkadaşlar benim yüzümü görenler de var, görmeyenler yok yani. Yani nasıl diyeyim size, anlatılmıyor. Yani görenler çok var. Benim sınıf arkadaşlarım da var. Onlar beni çok görüyor ve seviyorlar.
Arkadaşlar bu arada arkadaşım gelecek. Bir arkadaşımla da sizi tanıştıracağım. O arkadaşım ismini sonradan vlogda çekeceğiz arkadaşlar. Vloglar da çekeceğim arkadaşlar. Bayağı çekeceğim yani. Bayağı şey yapacağız. Hatta istediğiniz bir video varsa da abone, bu arada abone olanları da yorum geleceksiniz tabii ki de. Videolarıma geleceksiniz. Katacağım size videolarıma abone olduysanız. Mesela benim arkadaşım, bir tane arkadaşım abone oldu. Onu bir tane videoma atacağım. Ama o seçecek arkadaşlar videoyla ilgili ne olduğunu. Ne videosu. Yorumlarda siz de yazın arkadaşlar. Ona göre çekelim. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Hem de yüzümü de gördünüz. Yüzümü de gösterdim size. Hatta daha önceden böyle başka çektiğim videolar da vardı. O eski kanalım falan da vardı. Orada da yüzümü çok gösteriyordum. Yani oradan beni tanıyanlar da vardır. Görenler de vardır. Görmeyenler de vardır. Evet arkadaşlar, bu videonun daha bir sonuna geldik. Yüzümde gördüğünüz, her şeyi de gördünüz. Bu şekilde yani. Bir de kulaklığını da gördünüz. Hatta ben size dün bir tane daha video atmıştım kulaklıkla ve arka duvarı da şey yapmıştım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha bir sonuna geldik. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bir de yorumlara yazın hangi videoları çekelim, ne yapalım. Benim çok fazla aklıma gelmiyor. Siz bir söyleyin, ben ona göre bir yapayım. Yorumlarda bulunur zaten. Eğer bu yorumda açık olmazsa başka bir yoruma yazın. Ben açık olan bir yorumda bakarım arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.